Kocaelisporlu Tayfur Bingöl, Süper Lig şampiyonunu tahmin etti. Kocaelispor forması giyen Tayfur Bingöl, Süper Lig'in 2025-2026 sezonunu şampiyon tamamlayacak takım hakkında tahminde bulunan Tayfur Bingöl, Galatasaray. Çok başarılılar 3 senedir. Hep doğru hareket ediyorlar hem transfer olarak. Her şeyde doğru gidiyor Galatasaray, dedi. Kocaelisporlu futbolcu Tayfur Bingöl, Süper Lig şampiyonunun Galatasaray olacağını tahmin etti. Tayfur Bingöl, Beşiktaş'ta Rafa Silva'nın kaptanlık ve 10 numara verilmediği için mutsuz olduğunu belirtti. Süper Lig'in iddialı takımlarından biri olan Kocaelispor'un formasını giyen Tayfur Bingöl, Süper Lig'deki şampiyonluk yarışıyla ilgili bir tahminde bulundu. Galatasaray şampiyon. Ertem Şener'e konuşan Tayfur Bingöl, kim şampiyon olur, şeklindeki soruya net bir cevap vererek, Galatasaray. Çok başarılılar 3 senedir. Hep doğru hareket ediyorlar hem transfer olarak. Her şeyde doğru gidiyor Galatasaray, ifadelerini kullandı. Neden mutsuz olduğunu biliyorum. Eski takımı Beşiktaş'ta Rafa Silva ile yaşanan kriz hakkında da konuşan Tayfur Bingöl, Rafa Silva ile çok iyi arkadaşız. Beşiktaş'ta neden mutsuz olduğunu biliyorum. Kaptanlık ve 10 numara verilmedi. Morali bozuldu. Bütün enerjisi düştü. Yoksa Beşiktaş'ı çok seviyor. Beşiktaş özel olduğunu hissettirmeliydi, şeklinde konuştu.